Selamünaleyküm arkadaşlar. Psikolog İzzet Güllü diye birisi var. Adam psikoloji konusunda çok faydalı oluyor insanlara. Güzel videolar çekiyor. Yani konuşulanların aksine mesela çoğu psikologlar o konuda yanlış bilgi veriyor. Adamı dinlediğin zaman diyorsun harbiden de lan diğerleri hep beni hani hem paramı alıyor hem de bana yanlış bilgi veriyor. Fayda sağlayacağı yerde bana daha çok zarar dokunuyor diyor. Anlıyorsun yani bunu. Ama bu kişi mesela bir konuda size faydalı oluyor diyelim. Şimdi diyor ki lan ben bu alanda çok başarılı oldum. Çünkü herkes buna teşekkür videosu çekiyor işte. İşte yorumlarda teşekkür ediyor falan diyor. Hocam Allah-u Teala sizden razı olsun, işte bana şu kadar senedir çektiğim şeye vesile oldunuz diyor. Yani güzel bir şey noktasında. Bir saniye. <laughs> Arkasındaki şey düştü. Ama şimdi bu adam bu konuda doğru konuştu ya. Şimdi bu adam gidiyor din konusunda da. Şimdi bir konuda başarılı oldu diye sen her konuda başarılı olacaksın diye bir şey yok ki. Burada da 1400 senedir mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl anlattıysa, sahabesi nasıl ulaştırdıysa ondan sonrakilere. Şimdi böyle bir inanışımız var bizim, imanımız bozulmamış. Şimdi bu herkesin söylediğinden farklı şeyler söylemeye başlıyor. Psikoloji konusunda farklı şeyler söyledi, başarılı oldu ya. Sanıyor ki din konusunda da ben farklı şeyler söyleyeyim, ben okuyayım. Ha, kimsenin anlayamadığını ben anlayayım. Kimsenin bulamadığını ben bulayım. Yani din psikoloji mi? Psikolojiyle aynı şey mi koyuyorsun dini? Dinde böyle kimsenin bulamadığı, kimsenin bilemediği diye bir şey mi var? Peygamberimiz bilemedi doğrusunu. Ondan doğrusunu anlatamadı sahabesine. Sahabesi doğrusunu ulaştıramadı da Allah Teala 1400 sene sonra İzzet Güllü diye birini yaratmış Allah'tan Celle Celaluhu. Onun sayesinde herkes doğru inanca kavuşacak. Ya böyle bir kafa yapısı var mı ya? Şu an günümüzde zaten kim yeni bir şey buldum diyorsa bakıyorsun sapık sapık görüş ortaya. Adam diyor ki kadere inanmaya gerek yok diyor. Ben buldum diyor. Haşa. Peygamberimiz diyor inanmaya gerek var diyor. Allah Teala inanılması lazım diyor. Peygamberimiz evet diyor, iman edilmesi lazım diyor. Adam diyor yok diyor, inanmaya gerek yok diyor. Allah Teala ilmim olmadan ağaçtan yaprak düşmez buyuruyor. Adam diyor ki yok diyor. Allah Teala senin kimle evleneceğini bilmez diyor. Allah Teala ilmim olmadan ağaçtan yaprak düşmez buyuruyor. Her şeyi bilirim buyuruyor. Adam yok diyor. Senin kimle evleneceğini bilmez diyor. Şu sapıklığa bakın arkadaşlar. Öbürü diyor Adem Aleyhisselam babası var diyor haşa. Yani bakın günümüzde hep yeni bir şey buldum. Bana göre böyle diyenler hep yanlış görüş ortaya atıyor. 1400 senede kimse böyle bir şey dememiş. Peygamberimiz öyle inanmamış. Sahabesi böyle inanmamış. Sallallahu aleyhi ve sellem radıyallahu teala anhum ecmaîn. Ama günümüzde hep ben böyle buldum diyenler bakın yanlış yanlış görüş ortaya atıyor. Bu psikolog İzzet Güllü de hadis-i şerifleri dinden bile kabul etmiyor. Tamam psikoloji konusunda faydalı, onu ben inkar etmiyorum. Bir konuda insanın faydalı olması, öbür konuda da her konuda doğru olacak diye bir şey yok. Bir konuda çok başarılısındır, iyi bir mühendissindir. İyi bir mühendis olman seni dünyanın en iyi doktoru yapmaz. Belki ameliyat noktasında hiçbir şey bilmiyorsundur. Bir konuda çok başarılı olman öbür konuda çok iyi olacağın anlamına gelmiyor. Bu gibi arkadaşlar, yani ben bu demek değil ki adam bu konuda doğru konuştukları da var din konusunda ama insanı dinden çıkaracak kadar bozuk görüşler de var. Onu demeye çalışıyorum. Ve bunlarla ilgili bu adam video çekmiş. Şimdi burada tehlike nerede? Ben niye bu videoyu çekiyorum? Şimdi bakın insanlar bir konuda bir insandan fayda gördü ya.
Mesela bir insanın sana diyelim bir konuda fayda etti. Ona karşı insan bir minnet duygusu, nasıl diyeyim size, bir sevgisi oluyor. Çünkü düşünsene sen bunca senedir mesela psikoloji konusunda sıkıntılar çeken bir insansın diyelim. Diyelim ki sen psikoloji konusunda sıkıntılar çekiyorsun. Mesela bu adam da çektiği videolarla sana faydalı oluyor. Mesela diyelim ki senin hani hayatın değişiyor iyi yönde de. O zaman ne yapıyorsun? Bu adamı sevmeye başlıyorsun. Sevgin oluyor adama karşı. İşte o zaman da sen ne yapıyorsun? Bu adamın her konuştuğunu diyorsun ki lan bu adam bu konuda doğru konuştuysa diğerleri yanlış konuşuyor. Bak bu adam bana faydası dokundu. Her konuştuğunu doğru gibi alabiliyor insan. Orada işte insan yanlışa düşebiliyor. Bu adam da işte dini konularda insan dinden çıkaracak kadar bozuk görüşler var. Bazı insan diyor ki lan sen neyine inanacağım, sen kimsin? Bakın arkadaşlar ben size o zaman bir kanal bak bu adam yanlış hadis-i şerifler konusunda yanlış görüşler ortaya atıyor. İnkar ediyor bazı şeyleri. Bazı şeyleri kafasına göre dinimize aykırı diyor, ayete aykırı diyor ama kafasına göre yorumladığı için aykırı geliyor ona. Bakın şimdi Feyyaz TV diye bir YouTube kanalı var. Oynatma listesindeki hadis inkarcılığı bölümünü izledikten sonra bana bakmayın. O bölümü izleyin. O oynatma listesindeki. Ondan sonra siz karar verin bu adam doğru mu konuşuyor, yanlış mı konuşuyor. Mezhepleri inkar ediyor. Peygamberimiz var diyor. Peygamberimiz buna teşvik ediyor. Dinimiz teşvik ediyor mezheplerin olmasına. Hak mezhepler. Bak hepsi demiyorum. Yanlışını ben de savunmuyorum. Şimdi bir tane yanlış doktor çıktı diye. 3-5 tane FETÖ'cü asker çıktı diye. 3-5 değil fazla zaten de. Bütün askerlere FETÖ'cü diyebilir misin? Dersen sen yanlışa düşersin. Bir öğretmen, 3-5 öğretmen öğrencisine tecavüz etti diye affedersin. Bütün öğretmenlere tecavüzcü diyebilir misin? Yanlış. Tamam yanlış mezhepler var diye doğrusunu da inkar edemezsin ki. Yanlış hocalar var diye doğrusunu da inkar edemezsin ki. Hepsi sapık diyemezsin haşa. Şimdi yanlış psikologlar var diye doğru konuşan psikologlar biz o da yanlış diyor muyuz? Yok, psikolog İzzet Güllü de psikolog ama o doğruyu onu destekliyoruz. Bak yanlışı yanlış dersin, doğruya doğru dersin. Bu adam ne yapıyor? Yanlışlardan örnek veriyor, genelliyor. Hepsi yanlış diyor. Bütün mezhepler diyor bölücülük diyor. Dini parça parça etmek diyor. Sen yanlışına bunu diyebilirsin. Doğrusuna dedin mi dini bozmuş oluyorsun. Yani ayetleri kafasına göre yorumluyor. Ayet okuyor. Yani her ayet okuyan da ayet doğrudur ama adam kafasına göre yorumladığı için yanlış sana yanlış yönlendirebilir seni. Hazreti Ali Efendimiz'i şehit ederken de ayet okuyarak şehit ettiler. Ayet doğruydu ama adam kafasına göre yorumladı. Sen kafir oldun dedi bu ayete göre Hazreti Ali Efendimiz öyle şehit etti. Ayet doğru ama adam kafasına göre yanlış yorumladı. Yanlış hüküm verdi. O yüzden her ayet okuyanı doğru konuşuyor zannetmeyin. Adam ayeti kafasına göre yorumlar. Adam da psikolog olduğu için seni yani batıl hak gibi gösterebiliyor. Tam doğru olduğu yönleri inkar etmiyorum. Bak o da var. Psikoloji konusunda ben de destekliyorum diyorum size. Ben yanlış olduğu kısmı söylüyorum. O konuda da uyarıyorum. Dikkat alan alır, almayan almaz. Yine dediğim gibi Feyyaz TV YouTube kanalının oynatma listesinde mezhepler diye bir bölüm var. Oradaki bölümleri izledikten sonra başta tabii kendisi izlesin psikolog İzzet Güllü ve onu takip edenler de izlesin. Sonra o adamın dediklerine baksın, dersin ki hocam, kendi diyecek zaten. Hocam sen psikoloji konusunda faydalı bir insansın. Allah Teala razı olsun. Bu konuda fayda sağlıyorsun biz ama bak dini konuda da benim ebedi hayatımı tehlikeye atacak bilgiler veriyorsun bana. Bu konuda da yanlış konuşuyorsun.
Ben senin doğruna doğru diyorum, yanlışına da yanlış diyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bir insan düşmanınız da olsa doğru konuşuyorsa doğrusuna doğru deyin. En yakın arkadaşın da olsa, sevdiğin bir insan da olsa, yanlışı varsa da güzel bir dille tabii, üslubunu bozmadan yanlışı varsa da ben seni seviyorum kardeşim bak ama bu konuda yanlış konuşuyorsun. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyeceksin. Bu şekilde arkadaşlar. Fazla uzatmayalım. Zaten 9 dakikalık falan video çekme hakkım var. <laughs> 3 dakikam falan kalmış. Diyeceğim dedim ben. Feyyaz TV YouTube kanalının oynatma listesindeki şefaati de inkar ediyor. Bakın arkadaşlar, şefaatle ilgili bölüm de var o tavsiye ettiğim kanalın oynatma listesinde. Onu da izleyin. Zaten izlediğiniz zaman kendiniz diyeceksiniz o kişiye de yorum atarak siz de tabii hocam sen bu konuda bize gerçekten faydalı oluyorsun psikoloji konusunda ama bu konuda da benim sonsuz hayatıma tehlikeye atacak bilgiler vermişsin bana. Allah'tan ben böyle bir gence rast geldim. Allah Teala karşıma çıkardı, nasip etti. Ben de araştırdım, peşine düştüm, izledim YouTube'dan videoları. Sen bu konuda yanlış konuşuyormuşsun hocam. Ben seni seviyorum hocam. Senin de sonsuz hayatının tehlikeye girmesini istemem. Çünkü bu ayetle ilgili ayetler var bu konuda. Mesela şefaatle ilgili ayetler var. Sen şefaat yok dedin mi? Allah Teala müşriklere yok diyor. Sen Müslümanlara da yok diyorsun bir ayetten hüküm vererek. Yani bunun inkarı Allah Teala muhafaza insan dinden çıkmasına sebep olur hocam. Sen de bunları dinle. Senin de ben imanın düzgün olmasını isterim. Bu kadar dualar alıyorsun. Allah muhafaza imansız gidersen sonsuz cehenneme gidersin. O yüzden imanın doğru olması lazım en başta.